Merhaba, ben Enes. Bu videoda PlayStation beş için bilmeniz gereken ipuçları ve kullanım tüyolarına yakından bakacağız. Buradaki videomda kullanışlı ve işe yarar PlayStation beş aksesuarlarını inceledim. Bu video bitiminde mutlaka o videoda göz atın. Eğer ki bu video işinize yararsa herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk ipucumuz şöyle görebildiğiniz gibi PlayStation ekranında sağ sola gezerken oyunların kendi müzikleri çalıyor ve arka planda da sürekli bir müzik çalıyor. Eğer bu müziğin çıkmasını istemiyorsanız ayarlar kısmından ses kısmına geliyorsunuz. Buradan da ses çıkış kısmına, burada giriş ekranı müziği kısmını kapattığımız zaman bu sesler tamamıyla gidiyor. Diğer bir ipucumuza geldiğimiz zaman PlayStation'ın ana ekranında son oynadığınız on bir oyunu burada görüyorsunuz. Bu oyunlardan burada sabitlemek istediğiniz olursa eğer bir oyun üzerine geldikten sonra Options butonuna basarak burada ana ekranda tut kısmına bastığınız zaman bu oyun artık burada sabit olarak kalıyor. Bir diğer ipucumuza geldiğimiz zaman hızlı kapatma. PlayStation'ınızı kapatmak istiyorsanız ve yakınınızda herhangi bir kontrolcü yoksa açma kapama düğmesine beş saniye basılı tutarak PlayStation'ı direkt kapatma konumuna getirebiliyorsunuz. Bir diğer ipucumuz DualShock cihazını hızlı bir şekilde kapatmak. Bunun için de DualShock üzerindeki PlayStation logolu düğmeye uzun süre basılı tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi bağlantısını kesiyor ve bu şekilde kapatabiliyorsunuz DualShock'unuzu. Bir diğer ipucumuza geldiğimiz zaman DualShock üzerindeki PlayStation logosunun altındaki düğmeye bastığımız zaman kullandığımız mikrofonlar sessiz hale geliyor. Eğer basılı tutarsak da tüm mikrofonlar ve hoparlörler sessiz hale geliyor. Yani oyun oynarken direkt televizyonun sesini de kumanda üzerinden herhangi bir ayar yapmaya ihtiyaç duymadan uzun süre basılı tutarak tüm sesleri kesme imkanı mevcut. Bir diğer ipucumuza geldiğimiz zaman oturum açmadan önce rahatsız edilmek istemiyorsanız veya arkadaşlarınızın online olduğunu görmesini istemiyorsanız veya müsait değilseniz oturum açma ekranındayken Options düğmesine basarak buradan direkt çevrim dışı görünerek de PlayStation'ınızı açabilirsiniz. Bir diğer ipucumuza geldiğimiz zaman oyunlarınızı kategorilere göre istediğiniz gibi organize edebilirsiniz. Buradan oyun kütüphanesine geldiğiniz zaman yukarıda koleksiyonunuz kısmını görüyorsunuz. Ben burada spor, korku, dövüş, yarış gibi oyunları kategorize ettim. Yeni bir kategori açalım örneğin. Buradan alt kısımdan klasör ekle kısmına basıyorsunuz. Burada eklemek istediğiniz oyunları seçtikten sonra burada yeni bir klasör ismi veriyorsunuz ve oyunlar burada daha derli toplu bir şekilde gözüküyor. Bir diğer ipucumuzda oyunları kaç saat oynadığınızı görebilmek için buradan profil kısmına geliyorsunuz. Burada oyunlar kısmına geldiğiniz zaman sağ alt kısmında oynanan süre gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunlar saat üzerinden burada kırk saat oynamışız. Gördüğünüz gibi iki yüz elli dokuz saat. Burada toplam oynadığınız süreleri görebilirsiniz. PlayStation'ın ana ekranındayken bu kısımdan üstteki bara geçebilmek için üçgen düğmesine basıyorsunuz. Yine üçgen düğmesiyle X düğmesine hızlı bir şekilde bastığınız zaman direkt arama ekranı açılıyor ve yönlendirme düğmeleriyle hareket etmeden direkt hızlı bir şekilde arama ekranına geçiş yapabiliyorsunuz. Bu oldukça kullanışlı bir özellik. Bir diğer ipucumuz oldukça basit gibi dursa da oyun ekranındayken PlayStation düğmesine bir kere bastığınız zaman alt kısımdaki kısa yol ekranı karşılıyor bizi. Uzun süre basılı tuttuğumuzda ise PlayStation'ın ana ekranına dönüş yapıyoruz. Yine bir diğer ipucumuz PlayStation düğmesine bastığımız zaman buradaki kısa yolları istediğimiz gibi özelleştirebiliriz. Bu kısımdayken Options düğmesine basıyoruz ve bu ekran karşılıyor bizi. Örneğin burada V R cihazımız yoksa bunu alt kısma alabiliriz. Yine burada bunu üste alabiliriz. Burada istediğimiz özellikleri yukarı ve aşağı şeklinde alarak burayı da kendimize göre özelleştirebiliriz. Bir diğer ipucumuz, istemediğiniz oyunları burada gizleyebilirsiniz. Oyun kütüphanesi kısmına geldikten sonra koleksiyonlarınız kısmına gelerek oyunun üzerindeyken Options düğmesine basıyorsunuz ve buradan gizleye bastığınız zaman bu oyun artık gizleniyor. Gizli oyunları da sırala kısmına gelerek buradan gizli öğeleri göstere bastığınız zaman burada gizli öğeleri ayrı bir yerden görebiliyorsunuz. PlayStation beş sekiz yüz yirmi beş gigabaytlık bir depolama alanıyla birlikte geliyor ve bunun altı yüz altmış yedi gigabaytı kullanılabiliyor. Bunu arttırmanın kolay bir yolu bir hard disk bağlayabilir veya S S D bağlayabilirsiniz. Ancak hard disk kullandığınız zaman PlayStation dört oyunlarını burada depolayabiliyor veya oynayabiliyorsunuz. PlayStation beş oyunlarını ise sadece depolayabiliyorsunuz. Şöyle ayarlar kısmı depolamaya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu an konsol alanı ve ben bir terabaytlık U S B hard disk kullanıyorum. Burada PlayStation dört oyunlarını depoluyorum ve buradan oynuyorum oyunlarını. PlayStation beş oyunlarını oynayabilmeniz için mutlaka kendi hafızasına yüklemeniz gerekiyor. Yine kendi içerisine bir M iki S S D de yükleyebilirsiniz. Yine burada kurulum konumu kısmı da önemli bir nokta. Burada PlayStation dört oyunlarını nereye yüklemeniz gerektiğini ayarını bir kere yapıyorsunuz ve ondan sonra her PlayStation dört oyunu yüklediğiniz zaman direkt örneğin buradaki bir terabaytlık hard diskin içerisine yükleniyor. Kendi içerisindeki depolamayı da sadece PlayStation beş oyunları için ayırabilirsiniz. Bu arada PlayStation beşin yan kapaklarını açmak ve M iki S S D yüklemek de garanti kapsamına çıkarmıyor. PlayStation beş uygulamasını da mutlaka kullanmanızı öneririm. Burada uygulamayı açtıktan sonra PlayStation mağazasını gezebilir, bir oyun satın alabilirsiniz. Yine buradan direkt bir indirme talimatı verebilirsiniz PlayStation'ınıza. Böyle bu kısımdan PlayStation'ınızın hafızasını düzenleyebilirsiniz. İster konsol hafızasını, isterseniz de harici olarak bağladığınız hafızayı da buradan direkt düzenleyebilirsiniz. Yine PlayStation üzerinde aldığınız ekran yakalamalarını da, yani ekran görüntülerini de direkt buradan cep telefonunuza aktarabilirsiniz. Yani PlayStation App uygulaması gerçekten kullanışlı bir uygulama. Yine buradan sahip olduğunuz kupaları görebilirsiniz ve PlayStation'ınız dinlenme konumundayken direkt bir oyun başlatabilirsiniz bu uygulama üzerinden. Yine burada arkadaşlarınız üzerinden de sohbet gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer uygulama da PlayStation Remote uygulaması. Bu uygulama sayesinde PlayStation'ınızı uzaktan kontrol edebilir veya tablet, telefon gibi cihazlara ekranı yansıtarak oyun oynayabilirsiniz. Bunun aktif olabilmesi için de ayarlar, sistem ve uzaktan oynama kısmını aktive etmeniz gerekiyor. İnternet hızınıza bağlı olarak arada görüntü kalitesinde bazı düşüklükler olabilir. Ancak evde eğer televizyon meşgulse bu tarz cep telefonu veya tablet üzerinden de PlayStation üzerinden oyun oynayabilirsiniz. Yine bu PlayStation DualSense kontrolcüsünü telefonda veya tablette de kullanma imkanı mevcut. Biraz önce PlayStation Remote'dan bahsettik. DualSense'i tablet veya telefonda Bluetooth testi olan cihazlarda kullanabilmeniz için PlayStation tuşu ve paylaşım tuşuna basılı tutuyorsunuz. Kenarlardaki mavi Bluetooth ışığı yanıp sönüyor hızlı bir şekilde ve cep telefonundan DualSense kontrolcüsünü seçiyorsunuz ve artık hem PlayStation Remote uygulaması üzerinden hem de destekleyen oyunları tablet veya telefonunuzda oynarken DualSense kontrolcüyü rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. PlayStation beşte PlayStation dört kolunu kullanabilirsiniz. Hem de versiyon bir veya versiyon iki olması fark etmeksizin. Bunun için PlayStation beşte ayarlar kısmına gidiyoruz.
Aksesuarlar genel Bluetooth aksesuarları kısmına geldikten sonra PlayStation dördün PlayStation tuşuna ve paylaşım tuşuna ışıkları yanıp sönene kadar basılı tutuyoruz. Sonra DualShock dördü seçiyoruz. Bu kadar. Yanında PlayStation beş yazan oyunlar dışında tüm PlayStation dört oyunlarında çift kişilik olanlar dahil PlayStation dört kolunu PlayStation beşte sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada bir araya girmek istiyorum. Videolarımı izleyenlerin yüzde sekseni kanalıma abone değil. Aşağıdan herhangi bir ücret olmayan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok önemli. Bir diğer ipucumuz oyunların ön ayarlar kısmı. Buradan ayarlar kısmı, kaydedilen veriler ve oyun uygulamalar ayarlarına geliyorsunuz. Burada oyun ön ayarlar kısmına geldiğiniz zaman burada bu ayarları bir kere yaptıktan sonra her farklı oyunda direkt bu ayarlar kolay bir şekilde geliyor. Örneğin buradan normal kısmına bastığınız zaman her oyun artık normal modda açılıyor. Yine burada her oyun için performans modu ve çözünürlük modu gibi seçenekleri seçtiğiniz zaman oyun destekliyorsa eğer bu modu öncelikleyerek açılıyor. Yine burada görüş açılarında veya altyazı seçeneklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğer ipucumuz ikinci bir kol ekleme. Yeni bir kol açtığınız zaman veya cihaz ilk açıldığı zaman açılış ekranındayken buradan kullanıcı ekranı kısmına basıyorsunuz. Burada iki farklı seçenek var gördüğünüz gibi. Sağ tarafta tek seferlik konuk olarak bir oyuncu ekleyebilirsiniz. PlayStation açılıp kapandıktan sonra otomatik olarak siliniyor veya sol kısma basarak burada bir PlayStation hesabı oluşturabilirsiniz ve PlayStation içerisinde yüklü bir şekilde kalır bu. Örneğin burada hızlı oynatma kısmına basarak direkt bir konuk oyuncu ekledik şu an ve bu sayede iki kişilik oyunlarda hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Mesaj yazabilmek için yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Bir diğer alternatif de R üç ve L üç düğmelerine basarak DualSense kontrolcü bir Air Mouse gibi kullanarak da daha hızlı bir şekilde mesajlarınızı yazabilirsiniz. PlayStation'ınızı kapatmadan da indirmenin devam etmesini istiyorsanız ayarlar kısmı, sistem, güç tasarrufu kısmına geliyorsunuz ve dinlenme modunda kullanılabilen özellikler kısmına bastığınız zaman burada internete bağlı kalın kısmını açmanız gerekiyor. Sonrasında ise PlayStation'da bir indirme işlemi gerçekleşirken PlayStation'ı dinlenme moduna aldığınız zaman indirme işlemi devam ediyor. Yani illaki açık bırakmanıza gerek yok. Bu işlemi yaptıktan sonra dinlenme modunda da oyunları indirmeye devam ediyor. Bir diğer önemli bilmeniz gereken güvenli mod. Bu mod ile PlayStation'da sorun giderme amacıyla kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz seçenekleri kullanarak PlayStation'ı yeniden başlatabilir ya da boş ekran sorunu alıyorsanız video çıkışını değiştirebilirsiniz. Yine yazılım güncellemesini de U S B üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Oyunların donması ya da kare hızı düştüğü gibi sorunlar yaşıyorsanız da burada beşinci seçeneği kullanarak ön belleği temizleyebilir veya sistemi tamamıyla sıfırlayabilirsiniz. PlayStation beşi güvenli moda alabilmek için açma kapama düğmesini yedi sekiz saniye boyunca basılı tutuyorsunuz ve ilk açılıştaki bip sesi dışında ikinci bir bip sesi gelene kadar basıyorsunuz. Sonra ise U S B kabloyla DualShock'u bağladıktan sonra bu menüye ulaşıyorsunuz. Evet, genel olarak benim aktaracağım ipuçları bunlardı. Sizin de yararlı bulduğunuz ipuçları varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. İşe yarar ve kullanışlı PlayStation beş aksesuarlarını bu videoda inceledim. Mutlaka o videoda göz atmayı unutmayın. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.